Dayı yine prensese girdik artık, nefes kalmadı bende. Ben sinir hastası oldum kardeşim. Sırf prenses yüzünden ha. Bir kasayı büyütsek. Prensesteki inadım da vermemesi. Bir verdi mi fena veriyor. O gün milyon ka- yaptık kasayı. Onu unutmuyorum kesinlikle. Ama işte vermeyince de o gün bir berbat geçiyor. Yani mesela üç dört el alamadın ya. Dayı çık. Acil çık yani. Hiç katlama daha fazla prensese. iki yüz yirmi beş, on x çok güzel. altı yüz yetmiş beş, bin iki yüz. Ah be, şu güneşi verecekti ki. Kaç tane verdi? altı tane güneş vermiş. iki yüz yetmiş. Hadi oğlum. üç yüz dayı ya. Bir şey yap, bir şey yap. Biraz daha ver, biraz daha. Lan bir kez daha patlatsan ne olurdu lan? Buradan da on beş aldık ha bu arada. Hiç az bir rakamla değil ha. Ona göre. iki yüz yirmi beş çok güzel. Bir kez daha patlasan daha da ben mesude olurdum. Ama yine bile çok iyi gidiyoruz şu an. Kaç aldık buradan da? beş bin de buradan aldık. on beş bin kar. Çok temiz.